Herkese yepyeni bir Farming Simulator rehber videosundan yeniden selamlar. Rehber videolarında yeni bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere rehber bölümünde, yani bu rehber videomuzda ne göstereceğim? Bilmeyenler için, sıfırdan başlayanlar için arkadaşlar, üzüm veya zeytin nasıl dikilir? Hangi ayda dikilir? Dikilirken nelere dikkat edilmelidir? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Rehber videolarını yapmamdaki amaç tamamen sıfırdan oynayan veya bilmeyenler için bilgileri tazelemek ve güncel tutmaktır. Şimdi öncelikle zeytin veya üzüm ekmek istediğimiz zaman burada E S C bastığınızda normal menünüzde E S C bastığınızda şurada, şurada en alt, yani dördüncü sırada takvim var. Takvime geldikten sonra aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Burada ne diyor? Üzüm, zeytin. Bakın ekim mevsimi yeşille, hasat mevsimi turuncuyla gösteriliyor. Burada önemli olan husus şu. Ekim mevsimi, yani ekim hangi ayda yapılıyor? Bakın üzüm ve zeytin de Mart ayında yapılıyormuş. Bu yüzden Mart ayına geleceksiniz. Tabii ki hali hazırda bir araziniz olacak veya arazi satın alacaksınız. Örnek veriyorum. Şimdi araziyi aldığımızı varsayalım. Araziyi aldık arkadaşlar. Ve buraya geldik. Arazimizin kenarında bekliyoruz. P'ye bastık. İnşaat menüsüne girdik. Bakın P tuşunuza bas, P tuşuna bastığınızda en altta üç çizgiyle belirtilen inşaat menüsü. Şuraya giriyoruz, inşaat. Sonra üretim. Sonra bostanlar dedik ve modsuz olan üzüm ya da zeytin. Ben bugün zeytini göstereceğim. Siz başka bir şey içinde deneyebilirsiniz. Şöyle tarlanın en ucuna geliyoruz arkadaşlar. Öncelikle burada düz bir çizgi çekmeniz gerekiyor. Bu ilkinde zaten tarlayla sıfır şekilde, yani hizalı bir şekilde çektiğinizde olacaktır. Şöyle düz bir sıra yaptınız. Bu tamamlandı. Yine aynı şekilde şuradan ikinci sırayı çekeceksiniz. Bakın burada önemli olan husus şu beyaz nokta olduğunda bunu bu açıda, bu mesafede dikemezseniz araları çok geniş demektir. Tekrar söylüyorum. Şu beyaz ise sakın dikmeyin. Dikemezsiniz arkadaşlar. İkinci sırayı bakın en son beyaza geldiniz. Burada durdunuz. Bir tık yana kaydırdığınızda yeşil nerede yakalıyorsa ikinci sırayı oradan çekmeniz lazım. Bakın yeşil bizi burada yakaladı. Bakın burada. Bakın burada yakalıyor. Sonra koyduk. Bakın ikinci sıra. Geldik. Geldik, geldik, geldik.
Ve bu hizaya da çektik. Bir de burada önemli olan zaten şu toprağı kendisi yapacak. Bakın gördünüz mü? Yine ikinci sırayı çektiğinizdeki husus şu iki aralık. Normal, bakın şimdi göstereceğim. Bu şekilde yeşil çim olacak arkadaşlar. İki aralık yeşil çim olmak zorunda. Bu şekilde olmaz, eğer toprak kalırsa aradaki mesafeyi ayarlayamadığınız anlamına geliyor. Bunu kesinlikle ayarlamanız gerekiyor. Bütün sıraları bu şekilde tek tek aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Bostanlar, zeytin. Bütün sıraları bu, bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bakın. Bakın gri oldu. Çekemezsiniz. Bir tık yine geldiniz. Bakın bir tık geldiniz. Yeşil olacak. Ondan sonra çok rahat bir şekilde bu tarafa kaydırmıyorsunuz hiçbir şekilde. Yani mouse bu tarafa gitmeyecek. Tamamen zeytinin olduğu tarafa gelmesi gerekiyor. O tarafa çekiyorsunuz ve çektik. Bakın gördünüz mü? Yine aynı şekilde bu asma düzenli şekilde kurulduğu anlamına geliyor. Bütün asmayı aynı şekilde bu mantıkta yapacağız arkadaşlar. Üzümde de olsa zeytinde de olsa bu mantıkta olacak. Bakın. Yani üzümde zeytinde aynı mantıkta. Hatta ben size göstermek adına yarısına zeytin yarısına üzüm kuracağım bunu. Sonuçta bu rehber videosu sizlere bir şeyleri göstermek ve öğretmek adına yapıyorum. Bakın bütün asma araları yeşil, yani çim alan. Bakın gri yeşil, gri yeşil. Gri olduğunda çekemezsiniz. Yeşil yakaladığınız an istediğiniz gibi özgür şekilde aşağıya doğru bu şekilde, yani tarlaları düz ise düz tarlalarda bu şekilde çekmeye çalışın. Bunlardaki mantıklar aynı. Bakın gri olmuyor, yeşilde oluyor. Gri de olmuyor, yeşilde oluyor. Aldık, götürdük, götürdük, bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde araları yeşil olacak. Ben size göstermek adına bakın tekrardan önemli olan nokta bu. Gri iken çekemezsiniz. Kaydırdığınız yeşil oldu. İstediğiniz gibi ama zeytinin olduğu tarafa doğru mouse her zaman çekin. O önemli bir husus. Ha, diyelim ki böyle kısa koydunuz. Ya işte bunu nasıl uzadı, nasıl geri uzatacağız derseniz. Şöyle asmanın dibine bir kere tıklayınca ya da şu şekilde şöyle bir saniye ayarlamaya çalışacağım. Bakın şöyle yaptığınızda oradaki hata düzeliyor. Oradaki şeyi yakalarsınız zaten. Bakın gri de olmayacak. Yeşilde.
Çünkü ben bunu kurarken, yani ilk oyuna başladığımda F S yirmi iki ben böyle bir hata yaptım ve nasıl bir şey oluyor? Böyle bir hata yaparsak ne oluyor? Evet, bu da çok önemli bir husus. Şimdi böyle bir hata yaptığınızda ben üzüm asmasını da yaptım ve online oynuyorduk. Nasıl bir problem oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bug'a girdi. Asma bug'a girdi. Ve maalesef üzüm çıkmadı. Yani normal hasat sezonu geldiğinde hiçbir şekilde üzüm yoktu asmada ve asmayı kaldırırken de çok büyük sorun yaşadım. Ben tuttum böyle buradan bunu yaptığınızda onu da göstereyim bakın size. Şimdi normalde ne dedik? O şey olanı bu bakın. Gri, yeşil. Bak yeşili yakaladık. Şimdi hata yaptığınızda nasıl bir görüntü olur onu da göstereceğim. Bu hata yapmamış halinizle düzgün kurmuş halinizde bu şekilde. Bakın aralar. Gördünüz mü? Aralar yeşil. Tamamen düzgün, iyi bir asma kurdunuz. Peki hata yaparsak nasıl bir manzara alır? Nasıl, niye bug'a girer? Nasıl bug'a girer? Hemen onu anlatacağım. Şimdi tekrar inşaat dedik. Dekorasyon. Çok pardon. Üretim. Bostanlar. Yine zeytini aldık. Geldik. Şimdi ne dedik? İşte böyle kurarsak iyi. Ama diyelim ki yeşilde değil de gri de kurdunuz. Evet, bunu size kurduracak. Ama bakın nasıl bir hata yapacak. Bakın şimdi bakın. Bakın bakın iyi izleyin. Nasıl bir hata olacak ve aradaki mesafe ne olacak? İyi bir bakın. Gördünüz mü? Bu bir hata. Yani yanlış yaptınız burada. Burada gitti asma. İşte bakın gitti. Bu taraf veya bu taraf. Bu şekilde arayı açtığınızda çok geniş bir mesafe var. Ve burada yaptığınız hatadan dolayı asmanız çöp oldu maalesef arkadaşlar. Şu an çöp oldu bu asma. Şu an bu asma gitti. Çünkü ne yaptınız? Aradaki mesafeyi iyi ayarlayamadınız. Ve bu asma maalesef size hiçbir şekilde mahsul vermeyecek. Ben bunu birebir yaşadım. Bakın görüyor musunuz? Düzgün olan asmalar. Yani düzgün olan aralık bu. Bu şekilde olacak. Düzgün olmayan hata yaptığınız şekilde bu. Bunda asmanız ve her şeyi baga girecek. Orada zeytin veya üzüm baga girecek. Şimdi üzüm kuralım. Yine buradan üretim, bostanlar, geldik üzüme. Üzümü de şuradan kuralım mesela. Aldık üzümü. Önce düz bir çizgi, çizgi çekmemiz gerekiyor. Diye ki bu asmayı böyle çektik, düz bir çizgi. Tamam, ilk asma okey. Bakın ha. Bundan nasıl anlayacağız? Bunda renk yok diyorsanız bakın. Şurada gördünüz mü? Bakın serbest. Çektim mouse'u. Bakın çektim, burada kalıyor mouse. Mouse burada kalınca, yani dibinde kalınca siz aynı şekilde bu asmayı da böyle yaptınız. Bakın bu doğru olan. Bakın yine göstereceğim.
Yine göstereceğim. Bakın şurada takılıyor. Bakın çektim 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 serbest. Bakın şu tarafa doğru, sola doğru gidiyorum. Bakın takıldı. Durdu. Bakın dümdüz çekiyorum. Hiçbir problem yok. Çektim asmayı. Hiçbir problem yok. Geldik. Bitti. Bakalım. Evet şu an üzüm. Bakın hiçbir problem olmadan da üzüm bu şekilde yan yana oluyor. Yani bu aralar, bu mesafeler çok ama çok önemli. Yine aynı hatayı üzümde yaparsanız nasıl gözükecek onu da göstereyim. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Burada üzümü kurarken, çünkü e, zeytin de gösteriyor hizalamayı ama e, hani yeşil veya gri renkli ama bunda göstermiyor. Nasıl bileceğiz der, der iseniz şurada serbest dediğim gibi asmanın olduğu tarafa doğru mouse'la itin. Bakın gitmiyor artık. Bak burada kaldı bak. Bak tıkladım. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Asmayı çekiyorum. Bakın kurduk. Şu an problemsiz bir şekilde. Bakın asmaların arası aynı zeytinde olduğu gibi yeşil. Yani bu asmalar sorunsuz size ürün verecek. Yine aynı şekilde bunda bir hata yaparsak ne olur? Geldik aldık üzümü. Ne dedik? İşte bakın. Bak şurada takılıyor dedik. Ama bir tık kaydırdın. Gözden kaçırdın. Bak, bak burada takılıyor. Yani bu hiza doğru. Bir tık kaydırdın. Bak doğru yer burası. Bir tık kaydırdın ne olacak? İzleyin. Bakın şu an gördünüz mü? Bakın zaten dümdüz çekmiyor asmayı. Bunu buradan anlarsınız. Ya bak dümdüz çekmiyor. Bakın hata. Hata belirtisi. Bakın toprak. Komple yeşil olması gereken yer toprak. Bakın. İşte hata. Bu asmayı da çöpe attınız. Ve çok para harcıyorsunuz bu asmalar için ve gerçekten bu asmayı tuttunuz, kaldırıp çöpe attınız. Asma komple çöp oldu arkadaşlar. Bakın bunda gösterdim aynı aralığı. Bunda da yine belli belirsiz olarak görünüyor. Bakın çöp oldu asma. Şurada gitti bak. Toprak. Bakın burada yeşil. Asmanız yeşil. Hiçbir problem yok ama diğer tarafta hata yaptığınızda zaten kayıyor içeriye doğru, gösterdim. Bu şekilde asmamız maalesef çöp oldu gitti. Bakın o asmada bir daha göstereceğim. Tekrar üretim diyeceğim. Bostan diyeceğim. Alacağım üzümü.
Bakın doğru olan asmayı görüyorsunuz. Bakın şuradaki şuraları gördünüz mü? İşte buralar nedir? Buralar sizin yaptığınız hatadan dolayı asmayı çöpe atmanız. Bakın çubuğu çektim, bakın gitmiyor. Yani doğru alan. Ama tuttum, bir tık kaydırdım. Bir tık daha kaydırayım. Bakın gördünüz mü? Bunu bu şekilde eğer yapıyorsa asmayı hatalı kuruyorsunuz anlamına geliyor. Aldım, çektim. Saçma sapan çektim böyle kendi kendime. Bak gitti, çöpe gitti asma, gördün mü? Böyle dümdüz çekmediğin için, hatalı çektiğin için o asmayı da çöpe attın. Hemen geleceğiz. Bakın gördünüz mü? Arayı koruyamadım. Bak çöpe attım bu asmayı da. Hatalı asma. Yani bunları çekerken o çizgilere çok ama çok dikkat edeceksiniz. Yine üzümde son kez göstereceğim. Üretim, bostan. Geldim. Doğru, doğru olanı gösteriyorum. Bakın çektim. Bak çubuk şurada durdu mu? Artık müdahale edemezsin bunu. Bak hiçbir yere, hiç bu tarafa bak, mouse'u çekiyorum. Kaymıyor. Az önce ne yaptım? Hatalı asma kurarken mouse'u kaydırdım. Ve ne oldu? Asma çöpe gitti. Bakın doğru asma. Yani mouse'u ne kadar çekersem çekeyim orada içeriye kaydırma şansım yok. Burada düzgün olan asmayı çektim. Ama ne yaptım burada? Hatalı bir, hatalı iki. Yani burada şu yanda hatalı, bu tarafta hatalı. Bak. Bak gördün mü? Mısır diyor. Bak mısır hasat edildi. Gördün mü? Buradaki hatalı, hatalı asma ne yaptı? Sana buradaki asmaları çöpe attırdı. Zeytinde de üzümde de aynı mantık. Asmaları bu şekilde doğru olarak çekebilirsiniz. Evet, benim burada göstermeye çalıştığım şey, bakın hatayı da şurada görüyorsunuz zaten. Haritada anlarsın. Bak gördün mü? Zeytinde hata yaptığında buradaki mısırın arasında kalan sıra. Ama hatasız çektiğinde bak burası zeytin, burası üzüm. Hiç hata yok. Haritadan da anlayabiliyorsun bunu. Hata yaptığın yerlerde yine eski mahsul veya eski tarlanın izlerini görebilirsin. Üzüm ve zeytin asmalarını çekerken arkadaşlar buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın doğru olan doğru olan üzüm asması, doğru olan zeytin asması bu şekilde. Yani aralarda hiçbir şekilde şey yok. Zaten nasıl çekildiğini gördünüz. Hatalı olan. Hatalı olan üzüm, hatalı olan üzüm bakın. Hatasız olan üzüm asmalar. Gördünüz mü? Hiçbir şekilde aralarda ne var? Yeşillik tamamen ve o aralarda bir buçuk iki metre mesafe doğru olarak çekildi.
O yüzden bunu sizlere kısaca göstermek istedim. Bu gerçekten önemli. Hani ilk defa kurduğumda benim de başıma geldi bu olay ve hani bunu öğrenmek gerçekten zaman alıyor. Hani ne nasıl yapılır anlamında size kısaca doğru şekilde üzüm ve zeytin asması, üzüm ve zeytin asmaları, bahçeleri nasıl kuruluyor gösterdim. Bu şekilde kurarsanız arkadaşlar aralarda boşluk bırakıp maalesef asmalarınızı çöpe atarsınız. Evet, bu rehber videomuzu burada sonlandıralım. Başka rehber videolarında buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere.